Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız, hani iş yerimizin önüne kadar birileri gelir de bir türlü içeri girip alışveriş yapmazlar ya, o insanları içeri çekmek için yapılan bir çalışmadır. Çok değerli bir çalışmadır. Buraya kendi adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve iş yerinizin kapısının yakın bir yerine koyun. Kısa bir süre içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Eğer ki olumlu sonucu görmeseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Farklı çalışmalarla size yardımcı olabilirim. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, hastalıklardan, musibetlerden ve olumsuzluklardan ulaşmak, uzaklaşmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu tür işlemler genelde insanların sağlığını olumlu yönde etkiler. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdı bir bardağın içine koyun ve bir hafta evinizde bekletin. Bu kağıdı tekrar bir hafta sonra alıp toprağa gömün ve bu süreçte hayatınızdaki birçok şeyin olumlu olacağını göreceksinizdir. Bilgisayar ekranından çıktı olarak alın bu gösterdiğim kağıdı. Ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.